Scroll nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere yasaklı sitelere giriş hakkında birkaç ipucu vereceğim. Bir de program önereceğim. Öncelikle D N S'de bir giriş yöntemimiz var. Sonra proxy, V P N hizmetleri var. Tabii bunlar V P N hizmetleri paralı oluyor. Bir aylık, üç aylık bedava sürümler oluyor ama sonra paralıya geçiyor. Sinir bozucu reklamlar falan çıkarıyor. Bizim buradaki amacımız daha ucuz, bedava yöntemlere geçmek. Şöyle bir yöntemimiz var. Bir V P N sistemi yine ama data tasarrufundan yararlanan bir V P N sistemi. Onu kullanacağız. Bir de browser tavsiyesinde bulunacağım. Hemen geçeyim anlatmaya. Programı yükleyerek anlatacağım. Programımız Opera Max. Marketten yüklüyoruz. Opera Max diyelim. Buradan programı bulup yüklüyoruz. Program tabletlerde görünmeyecektir. Tabletlerde nasıl yüklenileceğini anlatacağım. Uygulamamızı yükleyelim. Browser'dan girmek istersek de browser olarak U C Browser engelleri kaldırıyor. Çünkü kendisi V P N hizmeti kullanarak çalışıyor. Opera Max'ı yüklediğiniz zaman Chrome'dan, Firefox'tan da girebilirsiniz. Burada bir sıkıntı yok. Kendi Twitter, Facebook uygulamalarını da kullanabilirsiniz. Direkt olarak bir V P N hizmetini telefonunuzda aktif etmiş oluyor. Programımızı yükledik. Programımızı çalıştıralım. Buraları geçiyoruz. Kabul et ve devam et diyelim. Veri tasarrufu için de bu programı tavsiye etmiştim. Güvenle kullanabilirsiniz. Bağlan diyelim. Bağlanıyoruz. Yukarıda bir anahtar simgesi çıkacak. Şimdi bağlanmış oluyoruz. Artık istediğiniz siteye girebilirsiniz. Engelleri kaldırmış bulunmaktayız. Browser olarak da U C'yi tavsiye ediyorum. U C Browser'ı aratalım. Zaten çıkıyor. Hem kendi sürümü hem de mini sürümü sizi engellerden kurtaracaktır. Bunları da yükleyelim. İkisini de yüklüyoruz. Siz hangisini istiyorsanız onu kullanırsınız. Opera Max'ı kullanmak istemiyorsanız bu browserları kullanırsınız. Ben şu an size uygulamaların yüklenmesini gösteriyorum. Siz kendiniz deneyebilirsiniz. Ben şu an yasaklı olduğu için sitelere girip gösteremiyorum. Onları denemesi size kaldı. Tabletlerimizde nasıl bunu indireceğiz derseniz, tabletlerde U C Browser çıkar ama Opera Max çıkmaz. Çözünürlükten ve boyuttan dolayı. Onu da şöyle yapacağız. Tarayıcımızı açıyoruz. Buradan A P K Mirror'a giriyoruz. Aramadan Opera Max'ı arattıracağız.
Burada birçok sürüm çıkacak. Bu sürümlerden en güncel olanı bir nokta altı nokta on altı şu an. Başka versiyonlar çıkarsa onlara göre kendiniz yükleyebilirsiniz. Bir de ekran çözünürlüğünüze göre seçim yapmanız lazım. Ona göre buradan uygulamayı indirip A P K dosyası olarak kurabilirsiniz. Burada bir sürü size seçenek sunacak. Siz buradan gördüğünüz gibi eski diye göstermiş. Browserları tercihlerini göstermiş. Alternatifler vermiş size. Siz kendi telefonunuza ya da tabletinize göre buradan yükleyebilirsiniz. D P I değerine dikkat etmeniz lazım. Ekran çözünürlüğü burada çok önemli. Çalışmazsa başka bir versiyon değerlendirin. Bir de x seksen altı ve ARM işlemci olarak ayırmanız lazım. Ona da dikkat edin. Bu şekilde yükleyeceksiniz. Engelsiz bir şekilde siteleri gezebilirsiniz. Twitter'a, Facebook'a engel geldiği zaman sorunsuz bir şekilde uygulamayı da kullanabilirsiniz. Umarım size yardımcı olacaktır bu uygulamalar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.